Selamlar herkese. Bugün neredeyim ben? Sarsılmaz'ın mutfağındayım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Evet.
Ee, bugün de bugüne özel bir pasta yapacağız. Abi nasıl oldu ama? Güzel oldu değil mi?
Vallahi mükemmel.
Şöyle, tamam. Şöyle döndürüp göstereyim mi?
Müke- Ha- hayır hayır hayır.
Neden? Tamam.
Şimdi biz MasterChef'i izlerken son halini görüyor muyduk?
Doğru. Doğru. Sen bitirirsin artık abi kalanını. Herhalde. Bir çay kahve alabilir miyim ben? Hadi abi seni bekliyoruz. Bitti mi makineler?
Muffin bitti. Evet. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve biz de bugünü fabrikamızın değerli e, kadın çalışanlarıyla kutluyoruz.
İyi ki varsınız. Ee, hep olun. Gününüz kutlu olsun.
Fabrikamızın e, kadın çalışanlarından en kıdemlisi, en kıymetlisi Kıymet ablamızı davet edelim buraya. Kıymet ablamız kessin.
Gel Kıymet ablacığım gel. Kıymet abla kaç yıl oldu burada? Duyacak mı bilmiyorum
28 sene.
Ay maşallah.
maşallah. Vallahi maşallah.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun ablam. Daha ağzına atı atmaz. Akıyor ya vallahi afiyet olsun.